İyi olur bir şeyhim. Duanız da derde devadır inşallah. Şeyhlerin duaları kabul olur dersin. Şey fakir ise olur. Darda ise olur. Yetim ise olur. Hasta ise olur. Talebe ise olur. Asker ise olur. İhtiyar ise olur. Yeter ki istemeyi bile. İstemeye yüzü var mı yok mu onu da bile. E o vakit olur. Ama istemeyi bilmez ise ister fakir olsun, ister şeyh olsun, ister mürit, ister kulola, ister sultan. Ha her mektup alıcısına ulaşır. Mühim olan mektuba cevap almak. Cevap almaz isen o da iyi. Kötü bir cevap almamışsın en azından. Yok kötü bir cevap alır isen o daha da iyi. Demek ki iyi kazılırsın. Bela neymiş o vakit? İyi kazımış. O bahis öyle durar. Ya kişi kimi ikaz eder? Sevdiğini elbet. Tut ki şimdi yolda bir yolcu. Var ki bir tanışım var. Say ki bir Adem oldu. Yolunu yitirmiş. Aranıp durur. Sen de bilirsin yol nerededir. Tutup demez misin ki ey falan kişi yanlış yöndesin. Yol şu yöndedir. Bu senin ikazın benim ikazım. E ee, hak önüne duracak değil ya. Hakkın ikazda da o vakit. Hele bir dur. Otur. Kötürüm ol. Yatalak ol. Mıh gibi çakılı ol. Bir düşün. Aklet. İkazın cisimleşmiş hali işte bela. Neymiş o vakit? Demek ikaz edilirsin hala. Demek belaya tutulursun hala. sevin <laughs> Ve... sevinsene evre gafil. Demek hala birinin sevgilisisin.